Herkese merhaba, benim adım Burcu Olgun, yoga eğitmeniyim. Bir süredir devam eden pandemi koşullarında çoğumuz evden çalışmaya başladık biliyorsunuz zaten. Evden çalışırken aslında mesai saatlerimiz de birazcık şaştı. Ofise gittiğimiz, kurumsal hayatta çalıştığımız, ofise gittiğimiz dönemlerden daha da fazla masa başında oturmaya başladık. Çevremden de izlediğim kadarıyla. Öğle tatili molası vermiyoruz, nasıl olsa evdeyiz diye molalarımızı tam ve verimli kullanmıyoruz. Ya da işte yine oturup çalışırken yemek yiyoruz. O yüzden de aslında masa başında sandalyede oturma süremiz arttı diye düşünüyorum. Evden çalışmasanız bile uzun ofis saatlerinin sonunda beden katılaşıyor ve sürekli aynı pozda oturmaktan duruş bozuklukları, ağrılar, tabii bir de yapılan işin ve sürecin çevremizde yaşadıklarımızın getirdiği stres de eklenince pek çok farklı fiziksel probleme merhaba diyebiliyoruz. O yüzden de aralarda çok uzun süre oturmak yerine kalkıp biraz yürüyüş yapmak ya da işte biraz stretch hareketleri yapmak, esnemeler yapmak bedenimiz için ve sağlığımız için çok önemli. Ben de bu videoda size birkaç tane böyle masa başında otururken 5 dakikalık, 10 dakikalık molalar verdiğinizde bedeninizi nasıl esnetebileceğinizi göstereceğim. İlk önce sandalyede rahat bir şekilde ve uzun bir omurga otur. Başının tepesinden yukarıya doğru uzuyor beden. Derin bir nefes al. Ağızdan ver nefesini. Bir nefes daha al burundan. Ağızdan bırak. Sağ kulağını sağ omzuna yaklaştır. Omuz kulağı değil, kulak omuza yaklaşsın. Sağ elini sol kulağının üzerine yerleştir. Çekmiyorum. Sadece elim ağırlığını bıraktı ve nefesi boynun açılan sol tarafına doğru gönder. Nefes al, yavaşça baş ortaya gelsin. Sağ elini indir. Nefes ver, sol kulak sol omza yaklaştı. Sol elde sağ kulağın üzerine ağırlığını nazik bir şekilde bıraktı. Derin bir nefes al, ortaya gel. Nefes ver bir kez daha, sağ kulak sağ omza. Nefes al, ortaya gel. Nefesi verirken sol kulak sol omza.
Nefes al, ortaya gel. Bunu birkaç tur daha yapabilirsiniz. Şimdi nefes al, uza. Nefes ver, çene göğüs kafesine. Nefes al, ortaya gel, nefesle beraber geriye. Ve nefesi verirken ortaya nefes al. Nefes ver, çene göğüs kafesine. Nefes alırken yavaşça orta hattan geç. Başı geriye doğru bırak. Yavaşça ortaya gel. Nefes al, kolları gönder yukarıya. Burada omuzlar kulakları sıkıştırmasın, omuzlar aşağıda. Sağ elle sol el bileğini yakala. Nefes al, uza. Nefes ver. İki ayak tabanı ve iki oturma kemiği sandalyeye eşit köklendi. Ve bedeni sağa doğru eğ. Nefes al, ortaya gel. Nefes ver, ellerini değiştir sola doğru. Bir kez daha nefes al, ortaya. Değişsin eller diğer tarafa. Gene ben iki tur göstereceğim ama siz daha fazla ihtiyacınız kadar yapabilirsiniz. Nefes al, ortaya gel. Nefes ver diğer tarafa. Nefes al, ortaya. Eller geldi bedenin iki yanına. Ve sonraki nefesle kolları ileriye doğru uzat. Sağ kol aşağıda, sol yukarıda. Dirseklerini çapraz yap ve üst üste getir. Şimdi ellerin sırtı birbirine doğru değebilir. Ya da sağ elimi içeriye doğru çekip sol elimi doladım. Burada dirsekleri ileriye ve yukarıya doğru hafifçe uzat. Omuzların arasına, kürek kemiklerinin arasına gönder nefesi. Nefes al, kolları çöz, omuzları şöyle önden arkaya doğru birkaç kez yuvarla. Tekrar kolları uzat. Bu sefer sol aşağıda, sağ yukarıda. Gene aynı şekilde dola. Yukarıya ve ileriye doğru uzat. Bakışlar yumuşak. Derin bir nefes al. Nefesi verirken elleri çöz. Arkadan öne doğru omuzlarını yuvarla. Şimdi sandalyede kedi inek esnemesi yapacağız. Nefes al, göğüs kafesini aç. Nefes ver, bakışlar göbek deliğine, sırtını kabart. Nefes al, açılsın göğüs kafesi. Nefes ver, göbek deliği içeride. Nefes al, kalp açıldı. Nefes ver, göbek deliği omurgaya yaklaşsın. Bunu kendi nefes ritminize göre belki biraz daha hızlı, belki biraz daha yavaş yapabilirsiniz.
Ve yavaşça ortaya doğru gel. El bilekleri, bütün gün klavye kullanıyorsanız özellikle belki ağrıyor olabilir. El bilekleri içinde sağ elimi ileriye doğru uzattım. Nefesi verirken el parmakları aşağıya. Nefes al yukarıya, sol elimle birazcık çekiyorum çok canımı acıtmadan. Nefes ver aşağıya. Sol el için de aynısını yaptım. Önce el parmakları aşağıya, el bileklerim omuzlarımla aynı hizada. Sağ elimden destek aldım. Bu şekilde el bileklerinizi de esnetebilirsiniz. Bu videoda son bir esneme daha göstereceğim size. O da hafif bacak bacak üzerine atar gibi. Derin bir nefes al. Sağ bacak solun üzerine. Nefesi verirken dizime bastırmıyorum. Eklem yerlerine herhangi bir baskı kurmadan omurgamı ileriye doğru uzatıyorum. Hafifçe öne katlan. Omuzlar geride. Nefes al, ortaya gel. Ayaklarının yerini değiştir. Ve ayak parmakları flex yani aktif. Nefesi verirken hafifçe omurgayı uzatarak öne doğru katlan. Nefes al, yavaşça doğrul. Umarım uzun mesai saatlerinin içerisinde hatırlayarak, belki açıp videoyu yaparak size faydalı olacak bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sevgiler.